Afyon Kocatepe Üniversitesi tarafından sinemanın duayenlerinden Türker İnanoğlu'na verilen Fahri Doktora unvanı törenine katılmak için Afyonkarahisar'a gelen ünlü sinema ve dizi oyuncusu ZEKİ ALASYA televizyonumuzu da ziyaret etti. Akasya Durağı dizisinin Nuri Babası eski ve yeni Türk sinemasını değerlendirdi. Televizyonumuzun birimlerinde gezen Alasya Kanal 3'e hayran kaldı.
Efendim, teşekkür ederim.
Ünlü sinema ve dizi oyuncusu ZEKİ ALASYA televizyonumuza nezaket ziyaretinde bulundu.
Çok memnun oldum. Ne kadar güzel bir bina.
Afyon Kocatepe Üniversitesi tarafından sinemanın duayenlerinden Türker İnanoğlu'na verilen Fahri Doktora unvanı törenine katılmak için Afyonkarahisar'a gelen ZEKİ ALASYA Kanal 3'ü ziyaret etti. Mega Birlik Medya Yönetim Kurulu üyesi ve AFSİAD Başkanı Şükrü Demirayak'la birlikte televizyon binasına gelen ünlü oyuncu Kanal 3'ün tüm birimlerini tek tek gezerek bilgi aldı.
Daha amatör bir şey bekliyordum. Çok güzelmiş.
İş adamı Şükrü Demirayak ve televizyonun birim müdürleriyle bir süre sohbet eden ZEKİ ALASYA daha sonra Kanal 3 Haber'in sorularını yanıtladı. Ünlü oyuncu Türk sinemasının geldiği noktayı değerlendirdi, Yeşilçam'ın tadına dikkat çekti.
Amerika'ya yaklaştık ve Avrupa'yı yakaladık. Öyle bir sinema. Ama söyleyecek sözü bakımından, içtenliği bakımından birilerinin burun kıvırdığı, birilerinin beğenmediği Yeşilçam'ın çok başka, çok artı özellikleri vardı. Onun için isterseniz bir tarafı yukarı çıkarmak, bir tarafı övmek yerine eskinin başka bir tadı vardı, günümüzün de başka avantajları var diyelim de ortak bir yol bulmuş olalım.
ZEKİ Alasya'ya dizileri de sorduk.
Türker İnanoğlu Beyefendi'nin de şeyiyle, tabiriyle sanatçılara para kazandırdı. Eski Yeşilçam'da bir sürü çok ünlü sanatçı, bugün dizilerden bizim aldığımız paraların 1/4'ünü bile alamadan sinema ömürlerini tamamladılar. Kimisi ömürlerini tamamladı. O bakımdan televizyonda, dünyada da yalnız Türkiye'de değil, dizi yapımının, dizi olayının birçok kişiye çok avantajı var. Ha bir taraftan da tabii insanlarımıza, sinemaya gitmek imkanı bulamayan, evlerinde oturan, özellikle dar gelirli vatandaşlarımıza da çok geniş ufuklar açıyorlar. Büyük avantajları var.
Emektar oyuncu günümüzde dizilerin tadının kaçtığı görüşünde.
Şiddetin çok kullanılır ögelerden olması, benim çok haz etmediğim şeyler. Bir gözyaşı fırtınasıdır, sürüyor gidiyor. Daha güzel, daha sıcak, daha içten, seyrettiğiniz zaman içinizin ısınacağı dizileri özlüyorum.
ZEKİ ALASYA dizilerin sürelerine de tepkili.
90 dakikalık diziler, yani neredeyse bir uzun metraj sinema filmi gibi diziler. Hem Kamera arkasındaki işin mutfağını yaşayanlar için, hem oyuncular hem yönetmenler için hakikaten dayanılmaz zorluklar taşıyor. Biz 45 dakika yapardık eskiden dizileri. Demek ki her hafta bir dizi yerine iki dizi. Böyle bir şey olur mu? Yani iki haftada yaptığımızı şimdi bir haftada yapıyoruz. Bu büyük bir yorgunluk getiriyor. Ama gene de çok kişi ekmek yiyor o işten.
Ve Afyonkarahisar, ünlü oyuncu bugüne kadar defalarca kente geldiğini söyledi, anılarını anlattı.
Afyonkarahisar'a çok geldim. Afyonkarahisar mevkii itibariyle de Anadolu turnelerimizde geçiş yolu olduğundan hep uğrardık. İkbal Lokantası'na gider yemek yerdik. Buradan sucuk alırdık, İstanbul'a götürürdük. Afyon benim için o bakımdan çok sevdiğim ama tabii bu gördüğüm Afyon'dan çok farklı, çok daha mütevazı, çok daha sıcaktı. Yeterince görmediğim halde geçtiğim yerlerdeki binalar, tesisler çok ilerlemiş her şey.
ZEKİ ALASYA Kanal 3 televizyonundan da övgüyle söz etti.
Yani İstanbul'da gibiyim. İstanbul'da bir ulusal kanal beni çağırmış da sanki onların düzenli, mükemmel tesisini görür gibiyim. Tebrik ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Ve döner dönmez İstanbul'a, D-Smart'ta galiba belli bir kanalınız var. Orada izlemeye başlayacağım. Mutlak bir izleyiciniz olacağım.
Sağ olun, ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.